Arkadaşlar merhabalar. Bunlar merhabalar.
Fazla da.
Niye buradayız bugün? Anlat bak.
Bugün eğlenceli bir oyun oynayacağız. İçinde cezalar var.
Mükemmel cezalar var.
<laughs> Kimi acı çekecek, kimi ama zar.
<laughs>
Çeşitli çeşitli şeyler var.
Dur oğlum, sürprizi kaçırma, dur sürprizi kaçırma.
Yani bu oyuna girecekler, çıkabilecekler mi bilmiyoruz. Şimdi hemen oyunumuzu tanıtalım. Burada cezalı Monopoly mantığında olacak.
Gel bakalım.
İşte zarfların içindeki cezaları az çok biliyoruz. Ancak mesela kimin neye çıkacağını bilmiyoruz. İşte bunda zar atıp ilerleyerek çeşitli cezaları çekeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Zaten başlıyor o zaman.
Aynen. Büyük atan başlıyor. 4.
4.
Sıra bende.
4.
<laughs> Biz seninle sonra tekrar atacağız kanka.
Şansınıza sokayım.
Ya ilk ya son hadi.
Al.
İlk başlayacak
Çek
At kanka.
arkadaş.
bunu, çek, iyi çek. 6.
Oğlum bak bayandan önden diyeyim. Önce ben atıyorum.
<laughs>
Oğlum ayarlıyorsunuz mu lan?
Siktir git lan buradan.
Yine 6 geldi. 4.
Gene 4. İlk İsa başlıyor, sonra sen başlıyorsun. Sonra ben başlıyorum.
Tamam aynen böyle.
Aynen.
1, 2, 3.
İyi tamam, başlıyoruz beyler.
Evet. 5 geldi.
5. Burada başlangıç. 1, 2, 3, 4, 5.
Aynen. Evet. Aç bakalım ne çıktı.
Ah. Cezayı devret. <laughs> Çek bunu, çek.
Tamam kanka sen onu yanında tut şimdi.
Cezayı devret.
At Mehmetcan.
Tam bir sonraki cezamı devredeceğim.
Sıra bende. Ver.
Ben buradayım.
Sen oradasın, gel bakalım.
Sen oraya git başla. Bunu yerine koyayım mı?
Oğlum bu niye Beyblade atıyor gibi atıyor ya?
Oğlum dönsün diye yapıyorum.
<laughs> Dön küp yani abi.
<laughs> Küp yani.
<laughs> Küp yani abi.
De
Tamam dönüyor.
<laughs>
oval falan değil yani, dünya değil, dönmesine gerek yok yani.
Havada dönersen kafanı yorma.
1.
İki burası herhalde.
Aç bakayım neymiş.
Cezayı devret.
Göster kanka.
Göster göster.
Evet.
A'da.
Ceza.
Nereye A'da peki?
A'da kim karar veriyor buna?
Şimdi ana
Bir kişiye nereyse herkes oraya olsun mesela.
aynen. Bence gövdeye yapalım ya.
Buraydı.
Böyle biraz canı çekilsin yani.
Benim fazla kıl yok ki.
Al kanka. Vallahi mı?
Kardeşim.
Ayağında çok var herhalde bunun.
Ayağına mı çek?
Oğlum yok A'da değil mi oğlum? Ben buraya yaptırmak istiyorum. Ama yok şimdi.
Tamam at göğsüne yapalım. Kanka <laughs> bu işten zararlı çıkan biz oluruz ha, ben sana diyeyim.
Seninki zaten Allah'ım <laughs> kıl yumağı.
Nasıl çekiyor lan? Şu alt tarafa falan çekiyor hadi.
Tamam kameraya dön.
Getir getir buraya getir. Bunu okudunuz mu?
Bir dakika dur.
Bu ısıtacağız bunu galiba.
Aynen. İlk önce ısıtacağız kanka.
Tamam ısıtın birader, ben bekliyorum.
Yak onu ya. Sana da yapayım mı?
Ben daha önce hiç yaptırmadım ağda birader. Nasıl?
Vallahi ben yapmadım, yaptırmadım. Bilmiyorum.
<laughs> Oğlum yapmadım diyor.
İlk deneyim.
Nasıl olacak bu?
Dur dur şimdi cart edecek, göreceksin nasıl.
Biraz beklemesi lazım.
Bunun hangisi acaba yapışkan?
O belli olur, aç bakayım.
Sen yaptırdın oğlum.
Belli değil.
Nasıl belli olur?
<laughs> Ne yapayım o?
Dur dur.
Herhangi birini yapıştır ya.
Bu.
Şu.
Herhalde. O değil mi? O. Yani
Neyse şu araya bir yapıştır da.
Ne?
getir getir.
Kanka bir tane ben şöyle atayım.
Soğuk lan birader.
Tamam ben ısıtacağım.
Dur dur, ısınacak o, ısınacak. Yalan ha, halbuki yalan.
Çat diye çekin birader. Acı yok. Sen çek
Acı yok.
Bir tane daha mı yapacağız?
lan.
Bak hele bunun yönü falan da var. He.
Bir tane daha mı?
Bir tane lan böyle bir şey.
Hayır bu da o da yapacak kanka.
Oğlum yarısı var yarısı yok, gezme.
Al. Getir kanka. Sen şuraya da sen kalk.
Temiz ol tamam.
Oğlum kıllar çok uzun. Sizi göreceğim lan, size ağda çıkmasın birader.
Ben bunu yaktım ha.
Sakin ol.
Bence şu.
Oğlum bu acaba iki taraflı falan mıydı lan?
Bilmiyorum ki. Yap ya onu
Ya her
Olsun ya.
yap ya.
neyse ya, her neyse ya, zaten
Tut şunu.
Onu yap kanka.
var adamız ya.
Getir bakayım.
İyice şöyle şey yap.
Bayağı ısındı abi birader. Bayağı ısındı sağdaki.
Ciddi ciddi ya.
Bu yanıyor lan bu.
Vallahi mi?
Az bekle bakayım ya. Dur bunun şeyi vardı.
Bunu nasıl çekiyorlar böyle?
Neyse onu sen temiz. Cart diye çekeceğiz.
Kanka.
Hızlı, ne kadar hızlı o kadar az acı.
Ben soldakini ben çekiyorum.
Yavaş çekin lan birader.
<laughs> Çeneni çek de.
Görünsün.
Çenene vurmasın.
Görüyorsunuz.
Aynen aynı şekilde çek.
Oğlum bunun canı niye acımadı lan?
Çok pis duruyor ama. Harbiden lan cırt et.
Çek çek. <laughs> Arkadaş
Çok çok iyi oldu.
Kapat orayı ya.
beceremedi evet.
Kapat orayı ya.
Cezayı devret gerek yok.
Zarfları aldığınız yere koyun.
Ne üç? Bir yere atmam lazım.
Tamam, yazı çıktı değil mi? Sen.
Oğlum yapıştı ya, yapıştı.
Kanka onun ben şeyi falan var ya.
Ben buradaydım. Sıra sende. Sen 2'desin, unutma.
Tamam onu alayım da.
6. Buraya 2.
Ben bu ikinci olarak almadım mı?
Tamam kat. Ne? Tamam kat.
Burada dursun mu?
Tamam ben sen şunu.
6. 5 kilo. 6.
Tamam aldıysanız sıkıntı yok ya. <laughs> Tıraş.
Çok uzun bir şey yazayım.
Ya ne bu birader ya? Böyle bir şey yok ya.
Oğlum.
2 tane yazıyordu orada. 2 tane yazdım ben de.
Ha. Cezayı devredeceğim. Şimdi. <laughs> Bu.
Ne cezası oğlum?
Tamam.
Bilmiyorum ne gelecek. Sıra bende.
At kanka.
Sana ne gelecek? Dur bakalım.
5 buraydı. Şöyle atayım ya. 4.
Geç.
1, 2, 3, 4.
Başa dön.
Vay, bir daha, bir daha çekeceğim, bir daha çekeceğim.
Ciddiyim, cezayı devredeceğim işte.
Tamam hayır. Baş.
Başa dönecek.
Ha. Kanka.
Oğlum bunu istediğimizde.
<laughs> Yalarım, yalarım.
<laughs>
Kanka.
Bak senin de var o ha.
Tamam oğlum, benim hakkımı sen niye şey yaptırıyorsun ki?
Yani diyorum ki
Ben bilmem ya, cezayı kime vereceksen kanka. Sen bilirsin.
ya bu adamın elinde koz var oğlum. Başa dönsem ben.
Lan.
Ben buradayım ya.
Lan ver lan ver.
Oğlum ben bitireceğim lan, az kaldı ha.
Sıra bende. Ver reis ver ver ver.
Beyblade gibi yap.
Hadi hadi hadi.
3.
3.
Orası.
Bakalım bu sefer ne var? Yani. <laughs> Ya ne bu böyle birader ya?
Oğlum. Lan arda arda mı gelmiş?
Oğlum niye böyle oldu? Sen de izledin, ben bilmiyorum ki.
Oğlum tamam da ama şimdi arkadaşlar şöyle bir şey.
Yapacak bir şey yok birader.
Biz cezaları yazdık. Sadece yani içlerindekileri biliyoruz. Ama mesela sıralamasını falan kasıtlı olarak yapmadık yani.
Ağza çıktı bakın ya abi.
Tekrar kanka o zaman.
Sadece ada varmış değil mi elimizde?
Başa dön. <laughs> Başa dön.
<laughs> Seni bembeyaz yollayacağız burada.
Ya birader yok yeter ya.
Şunu al kanka.
Yapacak hiçbir şey yok.
Tamam bu sefer bacağına yapalım.
Lan yok birader bacağımı yaptım abi. Bura neyse ya az diye.
Yapak ya.
Yok birader baksana aile yanıyor şu an ya.
Vallahi yanıyor mu? Kan kremi de var ha onun.
Krem diyorum gelse.
Kanka ayağına yapak.
Lan yok birader ya.
Lan ayağına bir şey olmaz lan.
Vallahi gelmiyor,
Lan yok yok.
Lan kanka lan vallahi
gelse canı sağ olsun.
Ya yok ben kabul etmiyorum birader bir daha atın ya.
bana çıksa ben de yaparım ya.
Oğlum adamı başa dön başa dön iki kere ağda gelmiş. Ne oğlum bu?
E tamam.
Ne yapayım?
Kanka şans ya. Sıyır ayağını.
Ne yapalım oğlum?
Ya yok birader sıyıra ne?
Sen de zar attın.
Lan ağrıyor diyorum hala sıyır diyor.
Kanka
Beni tiplere bırakayım amına koyayım.
Sıyır.
ayağına şey yapak ya.
Yok yok birader ağrıyor ya.
Oğlum sen sakin sakin duruyordun.
Hani ağrıyor, ne oldu?
Lan abi şimdi ağrıyor oğlum. Yapalım işte abi. Ceza burada.
Lan ceza burada, gel işte bir tanesini yapsın.
Gel gel bir tane.
Yok oğlum ya. Yok oğlum ya.
Ayağına lan.
Yok birader yok.
Lan ayağına lan.
Lan ne yok oğlum, manyak mısın sen ha?
Lan gel gel. Lan bir tane lan.
Lan yok oğlum yok.
Lan çıksa bize yapacağız zaten.
Kanka bize çıksa biz de yapacağız ya hani.
Ya tamam da ben istiyorum yeter. Tamam yaptırdım işte bir kere ya.
Ne alakası var bunun?
Ya tam bir kere yaptırdın da kanka. Şimdi bana da çıksa ben de yapacaktım.
Yok oğlum ya. Ya yeter birader ya bir tane yeter.
Oğlum bir de seninki de bununki bir değil ki. Buna neler olacak kim bilir.
Lan oğlum ben ikisi adam olur birader ya.
Atmasaydın o sayıyı. Oğlum o sayıyı atmasaydın ben ne yapayım?
Ya tamam da sayıyı atmasaydın kanka.
Onu karıştır şu oraya bir yere koy birader. Şimdi bak orada üç iki tane var.
Yo daha yeri değişmez ki bunun.
Lan biz tamam yerini bilmiyoruz ki kanka.
Lan karıştırak işte onu diyorum.
E tamam mesela sen şimdi buraya ileri gittin, ileride çıktı. E sen gene diyecek miydin ben yapmayayım diye?
He. Yine yapacaksın o zaman.
Oğlum bir tane zararlı birader şu.
Tamam ayağına yapak.
Lan fena yanıyor fena ya.
Tamam ayağına diyorum, fena diyorsun ya.
Ya fena yanıyor oğlum niye anlamıyor?
Lan kanka şuraya yapak şuraya.
Ya tamam sen de tamam.
Dedim ki Beyblade gibi atma.
Diyorum ki bak anlamıyorum.
Beyblade gibi atma. Küp küp at.
Bir tur beklesin o zaman bu.
Yapalım ya. Tamam bir tur beklesen.
Dur bir at bakayım tamam benden sonra sen de tamam de.
Tamam bir tur bekle sen al kanka. Bir tane çektireceğiz.
Tamam bir tur bek.
Ama bir tur bekleyecek arkadaş.
Tamam tamam.
Şimdi sen ne diyorsun?
Ben de kanka.
Dur lan ben burada mıydım? Şu adayı.
Ben buradayım.
Sen bir bekle şuna bak.
Şöyle.
Buydu değil mi benimki? Aynen başa dönme.
5 geldi. Devlet gelecek.
1, 2, 3, 4, 5.
Boks eldiveni. Şimdi boks eldiveniyle birbirimize vuracağız.
<laughs> Birbirimize değil sana vuracağız.
Bana vuracaksınız.
Lan niye birbirimize vuracağız?
<laughs>
Yakala şunu birini.
Şimdi ben alta atarsam bir daha ceza şey yapayım.
Gel.
Reis bunun kremi niye var? Bu şey için mi?
Kremi değil o, temizleme şeysi oğlum.
Aynen oğlum ayarlayacağız zaten kanka.
Temizleme değil mi oğlum? Tamam onu getirsin temizleyeyim ya. Yapıştı lan üstüne.
Tamam da.
Oğlum
Biraz şey yapacağız. Sıkıntı yok.
Oğlum beni sana mı vuracağım bunu?
Bana vuracaksınız da.
bana niye vuruyorsun? Buna vuracaksın.
Ben kanka şimdi ben mantıklı bir şey düşünüyorum da.
Oğlum yüzüne vursak bayılırsın. Yüz olmaz. Ya da yavaş.
Bence şeye vuralım birader.
Karnına veya omuza. Omuza.
Alttan alttan çalışalım.
Ayaklarına.
Oğlum sen korkutuyorsun.
Nereye vuracağım oğlum?
<laughs> Mike Tyson gibi durur böyle böyle dur bakalım.
Korkma lan.
Tamam hadi.
Omzuna hızlı olur.
Acı yok oğlum.
<clears throat> Tamam yüzüme vurun ya.
Ya yüz olmaz oğlum.
Yok oğlum yüz gerçekten artıyor.
Vallahi sıkıntı.
Bir şeye benzesin yani.
Yavaş vururuz ama yavaşça.
İyi tam sağ omzuma vurun.
İlk sen vur lan. Ben sola taktım zaten vuramayacağım.
Sağ omzuma vurun.
Sen vur.
Sen bekle dur ben. Ben bir kendimi ayarlayayım bir dakika.
<laughs> İşte bekle de. Sakin oğlum dedim.
Hadi.
Bak şuralar falan ağrıtıyor. Şuralar falan kemik
Ha, tamam kalbimi durdurmayacaksın kanka. Omzuma vurmayacaksın.
Hadi hadi.
Tamam.
<laughs> İşte.
Yıllardır bu anı bekliyorum. O neydi lan?
<laughs> Bu neydi lan?
Bu da
Oğlum beni mi öldüreceksin?
Oğlum.
ya bu da. Oğlum hızlı vuracağım ha, omuza dedik. Sen de vurursun.
Kanka omuz değiştirmeseydin neyse.
Dur şuradan vurayım çıkmasın.
<laughs> Oğlum bak
Tamam ya yavaş.
Abartma lan sen de hadi.
hastaneye gitmesin.
Abartma oğlum sen de hadi.
Tamam yavaş vur. Yan dönme oğlum.
Oğlum bak kalbimi çıkarırsın.
<laughs>
Sen
Yok oğlum
Arkadaşlar kalp varmış.
sakatsın biraz bakalım.
kalp solda solda. <laughs> Sen böyle dur. Yavaş vuracağım lan orada.
Bir dakika. Oğlum bir kendimi ayarlasaydım.
Bekleme.
Neyse tamam.
Bir anda daha iyi olur.
Tamam.
Bir anda vur oğlum bak. Ağda da öyle
Şimdi buradayım ben. Sıra tekrar sende kanka.
Ben de.
Ben ağda yaptırdım yani.
Hatta sen cezayı yapalım.
Şu ağda Şimdi dur şimdi de bu atsın.
Ben buradaydım.
Çok merak ediyorum ne gelecek. Bir. Olmazsa zaten şey var, losyon var. Bak hele. Sol tarafa bir daha şey yapar. İyi çekme bu.
Tamam kanka sana diyorum ki.
Şurayı iyi çekme bu. Şurayı.
Ya şuna çıkana bak hele.
<laughs> Bak oku.
Pas.
Ne yazıyor?
Bir daha gelmiyorum ben müziğe falan. Ben bu tarafa gelmeyeceğim ya. Bu ne böyle ya?
Tamam bu ne hangisiydi? Geç sen cezanı çekil kanka.
Akıyor bu gece maşallah.
İki tane mi istiyorsun bir tane mi?
<laughs> Bir tane. Bir tane oğlum yeter lan. Şu göğsümün haline bak. Çekme sen de birader yeter ya.
Ben buradayım.
Kalbini sökeceğim şimdi.
Oha! Çek çek. Kıpkırmızı olmuş.
Tarafı.
Dön biraz.
Oğlum zaten şeyi getirsene ya.
Çapraz alayım mı?
Yok ya direkt koy da.
Böyle mi?
Daha iyi çekiyor öyle.
Çapraz alayım mı diye.
Şey yap birader, o losyonu getirsene. Hadi getirme ya, evde temizlerim.
Dur dur şey yaparız.
O sonda şey yapılır o ya.
Sağ taraf iyi çekti, sol taraf iyi çekemediler.
Sağ taraf bu çekti.
Belli zaten yani.
Ben bu tarafı çektim.
Oğlum sağ tarafı iyi çekti diyor.
Senin mi sağın benim mi solum?
Senin, benim sağım benim.
Senin mi sağın benim mi
<laughs> Benim sağım.
Benim kimse konuşmayı bilmiyor.
solum?
Çek sen hadi çek. Acı yok hadi.
Tamam. Ha kanka ben yapıştırdım sen çek.
Şuradan çek.
Aşağıdan mı?
Çenesini kırma yavaş.
<laughs> Yok şuradan yok. Doğru doğru dur. Bu çeneni kırabilir doğru.
<laughs> Bayılma sonra. Lan niye gelmedi o?
Bak ha mis gibi tertemiz oldu.
Allah'ım ya ben niye bunu elimde tutuyorum ya?
Oo.
Oğlum sen niye çekemiyorsun? Şuraya bak. Şuraya alacaksın şuraya.
Oğlum bu kadar yapışmış ben ne yapayım?
Tamam kanka sen şimdi zarını at. Elini oyna. Sen neredeydin?
Neyse şurada dursun da losyonu.
3'teydin.
Üçteydim.
Tamam ben buradaydım.
Lan buna nasıl ada çıktı o kadar ya? Ben neredeydim lan?
Ağzından başka bir şey yok zaten birader. Ne yapayım yani?
Buradaydım, pas geldi buradayım aynen. Sana boş senden burada çıktı değil mi?
Aynen.
Hadi bakayım bakayım.
Kanka boşuna hesap yapma, içinde ne olduğunu yani yerini bilmiyorum.
<laughs> Yerimi bilmiyorum.
Lan ben hiçbir şey yapmadım daha. 2.
2.
Ya yok birader burada bir şey var hissediyorum. Ben neredeydim?
O açılmış da. Lan ne vuruyor?
Zaten <laughs> biliyoruz birader bu cezayı.
Artık biliyoruz oğlum. O bana gelen
Bunu açmaya gerek var mı?
Tamam yok.
aç bakayım.
Sen gene de aç bakayım.
Emin olalım.
<clears throat> Ya ikisi de arda arda gelmesi. E şimdi herkes birbirine
Cezayı devlet var ya.
Göster buraya.
kilitleyecek.
E şimdi nasıl olacak?
Bilmiyorum.
Şimdi herkes birbirine kilitleyecek.
Herkes birbirine kilitleyecek. Harbiden de öyle.
Ya ilk kime geliyorsa ki dur bakalım.
O zaman ay şimdi tamam da ben kime kilitlersem o da bana kilitleyecek sonra.
Bence pasa döner bu olay birader.
5.
5. Ben burada mıydım?
Evet. Oğlum seninki bitiyor mu şimdi?
Abi ben bittim. Benimki bitti. 2, 3, 4, 5. Finito.
Haydi.
Seninle baş başa kaldık tatlım hadi.
6 geliyor, oyundan çıkıyorum.
Tamam ben de 12 atarım. <laughs>
<laughs>
4 gelir oradasın. Ya bende de cezayı devlet var. Ne olacak şimdi?
Sana ceza çıkarsa şimdi yok ya.
Pasa dönsün bence bu olay ya.
Sen İsa'ya devredersin kanka.
<laughs> Yok ya.
Çiğ yumurta ye. Ananı avradını sikeyim.
<laughs>
Küfür yok.
Ben ona göndereceğim.
Küfür yok. Yok.
Bence bu onu yapsın. Dur bakalım sıra bana ne gelirse.
Al kanka. Al.
Sus sus.
Sıcak sıcak.
Kendimi hazırlamam lazım.
Sıcak.
Evet zor bir cezamız olacak ama yapacak arkadaş.
De tavuğun yumurta organında götünde şey varmış, matbaa varmış herhalde.
İçerim bu niye yürüyor ya?
Bakın.
Sen en pisini mi getirdin burada?
Serisini şey yapmışlar. Yok oğlum üstünde bok mok yok.
Ha iyi.
Yiyeceğim daha temiz şey oğlum bu.
Isırmayacağım değil mi bunu ben?
Yok kanka.
Lan ben yedireyim lan, elimle yedireyim, getir lan.
Ben sana bak kanka ben sana demeyeyim.
Lan öyle içilmez ya.
O zaman bir tarafını kır.
Bir kaşık falan yok mu? Bardak veya.
Kaç.
Bardaktan lıp diye gider o.
Bence onun kafasını aldın mı?
Pet bardak var mı lan?
Lık diye gider.
Bence var ya, yemesin lan, kafasına vurar. Kafasını yıkar oğlum. Yanıyor yanıyor.
<laughs> Delirdiniz oğlum bana yanıyor aynı.
Bu ne bu ne? Burayı bitireceğim amına koyacağım seni.
Losyonu getirin, losyonu yanıyor.
Kanka az az kaldı.
Losyonu getir, losyonu yanıyor.
Getir ver.
Kıracak bir yer bulalım. Eline vur. Lan batar ya orası. Hiçbir şey olmadı ya.
O dur birader, şeyi kafayı alıver.
Hayır. Sesi duydun mu?
İstiyorsan suyunu içme.
Ananı.
Eli titriyor, elini çek, eli titriyor.
Sadece tek şeyini içebilirsin.
Tek seferde ya.
Yüzüm düştü amına koyayım ya.
<laughs> Gelen cezaya bak.
Oğlum çok kötü duruyor lan.
Bizeydin. Lık lık çek. Lık kanka. Bak şu taneyi yedin mi tamam.
Yanıyor.
Bu direkt geçer değil mi buradan?
Geçer geçer.
Başka bir sakin ol.
Kanka ne yap biliyor musun? At. Et.
Sakin, zarı da kafaya koyalım lan.
İnşallah inşallah. Tadına bakacak halim yok zaten.
<laughs> Zarı da.
Bir dur dur. Çek iyi çek. Geliyor. Yarraydık.
Hadi oğlum ya sen de amma nazlandın lan.
<laughs> Oğlum yumurta bu. Göt
Oğlum
<laughs>
veren.
koklama koklama, sen salak mısın ya?
Oğlum bu çocuğa bir şey olmasın şimdi. O zaman da hastaneyle uğraşmayalım.
Yut. Yut. Yut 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 yut. Oo oo mis.
Ananı sikeyim.
İşte. Ceza böyle tatlıyım.
Bu ceza sana çıksaydı ne güzel olurdu ki.
<laughs> Oha birader. Şu an <laughs> göğsüm yanıyor ha şu an.
Tamam hadi.
Adama boksör dövüyor çıktı. <laughs>
Bu ne lan? Ne var da?
Sen de kanka.
Var mı bir şey?
Dedim bu da ceza devredecek bana.
Aslında sen bunu devretseydin, o da sana tekrar devret.
Oğlum bu onu kullanacaktı, ben onu kullanacaktım. Bunda bir şey kalmayacaktı.
Tamam hadi at ceza al. Allah lanet olsun ceza yap.
Şimdi orada ne olduğunu biliyoruz. Şurada da ne olduğunu biliyoruz. Hadi bakalım.
İyi. O ne?
Bakıyoruz neymiş. Gelecek cezayı dedi.
Evet.
Şimdi sen İsa bitirirse sen kimseye devredemeyeceğin için o cezalar çekeceksin.
Doğru lan, sona kalan hepsini çekiyor değil mi?
Evet.
Çekmem yeter birader.
<laughs> Hadi lan zarı ver.
Ben yaptım adayı. Bitiririm video yeter ya.
Zarı ver, zarı ver.
Al al zar burada, koca zar ya.
Zararda.
Kafa gitti. Ben neredeydim oğlum?
Yumurtadan sonra. Oğlum.
Yumurta içtikten sonra ben kafa döndüm.
5 gelirse çıkarım diyordun. Kaç geldi?
6 gelirse çıkarım diyorum.
Tamam 6 gelirse say. 1, 2, 3, 4, 5.
Sen 5 geldin çıktın, sen neredeydin kanka?
Sen buradaydın bak.
Ha bu.
Tamam. Bu çıkar oğlum ya.
4 gelmiş buna.
Çıkar bu.
Hadi lan lan bir gelmezse bitiyor oyun. Hepsini içeri çekiyorsun ha.
Oğlum ben 6 atarsam.
Ya hay altı atarsan çekmezsin ama
Oğlum çık.
Baba selam etme.
tamam sen git.
6 oyunu arkadaşlar bitirdi. Ben devam ediyorum.
Ben namazı gelecek şimdi.
2, 1, 2.
2.
Cezayı devret. Aa kimse yok. <laughs>
Ya bu ne?
Bantlanarak devam et diyor.
Bantlanarak devam et diyor ya.
Bak sana.
Nereye mi bantlayacaksınız lan?
Poli bandı.
Ayağımı bantlayın da bari zara atayım.
Kanka hani mesela iki tane şey var ya. Cezayı devret falan var ya.
He.
Şimdi sana bir tane hak tanıyacağım.
Dinliyorum seni birader.
Tamam mı? Bir tane ya mesela cezaların içinden bir tanesini yapmama şansın var.
Bunu geri bırakıyorum.
O
Bunu mu yok?
Şunu da açarsak.
da gidecek değil mi?
Aynen.
Oğlum çıkmam için benim daha 3
Sen daha neredesin? Oğlum sen 1 1 2 2 mi atıyorsun ya?
6 atacağım, ben yine çıkamam. Orada bak ya orada ya şurada.
Tamam kanka.
Oğlum öyle değil.
Ne?
Elimi bağlarsam ben nasıl zar atacağım?
Şey yapan hepsini tek tek denemeyecek mi cezalar?
Ha?
Nasıl oğlum?
Zar atması.
Oğlum siz çıktınız ben de çıkacağım işte.
Bu zarla mı çıkacak yoksa yapa yapa mı çıkacaktı?
Yapa yapa çıkacak işte zarla.
He zar atıp atıp yap.
Zar atıp atıp çıkacak.
Oğlum manyak mısın lan?
Ama ben de sana diyorum ki işte mesela iki tane ceza şeyi var ya.
Bir tanesini.
Bir tanesini kullansın.
He doğru. Tamam tamam. Hadi hadi yine iyisin.
Sen bunun neresini bantlayacaksın diye.
Oğlum yumurta bok gibiydi lan.
Bu cezayı kim yazdı?
Nasıl?
Neresini? Kanka o zaman senin ayaklarını eline bağlayak.
O belirtilmemiş.
Seke seke git.
Tamam ayağımı bağlayın da zarı kim atacak?
Ben atarım senin kafandan aşağı.
Zarı yok yok.
Kafana koyayım sen kafayla düşür. Nasıl fikir?
Hakimi.
Bunu sikim yanıyor yanıyor. Suya atacaklar beni.
Boğacağım seni ha.
Ne oldu lan bu ses?
Tamam yeter yeter.
Bir elini de şey yapacağım kanka sen.
Oğlum hareket edemiyorum lan. Direkt şöyle bantı da bari bak.
Şöyle bence bantlayayım.
Tersten mi?
Oynayalım.
He bence kolu. Doğru lan böyle at.
Düşüreceğim lan. Oğlum düşüreceğim lan.
Oğlum bu ne oldu bant?
Dikkat.
Hayvan bantlar gibi bak.
Hayvan bantlar gibi bantlıyorum lan.
Arayı.
Ne yapacaksın? Para ver. Yeter yeter yeter.
Tamam mı?
Bilmiyorum tamam mı birader?
Kapat ağzına bantlıyoruz mu?
Yeter. Anlamayız o zaman.
Tamam.
Bu nerenin lan?
Ver lan ver.
Bu buranın değil mi?
Ha. Reis suya bakarak değil mi?
Bu ne lan? Lan tipe bir bak.
Al.
Şuraya bir dönsene.
Al al al.
Ver hadi ver ver ver.
Verme lan biraz oyna.
<laughs> Ver.
At lan. 3 3.
Direkt oraya zıplayayım birader.
Sen neredeydin ki? Oo bir şey diyeyim mi? O cezayı ben biliyorum.
Lan şey lan yumruk lan.
Ben bilirim o cezayı.
Lan yavaş lan oğlum.
O cezayı ben bilirim. Şimdi bunu vurup bayıltmak yokmuş.
Lan kesin düşecek. Bak ben arkasında durayım sen vurunca düşmesin.
Kanka elime bir su atsa.
Ne tarafa atarsam oraya yakalarsın tamam mı?
Tamam.
Hala hayvan gibi vururum ha. Hayvana vurur gibi vururum ha.
Kanka ya bayıltacağım işte. Yani öyle düşün.
Omza vur da.
Hala ambulans çağırın lan. Boylarıma bu sakatını yapacak. <laughs>
Bak hadi gidelim. Onu ben biliyorum diye.
<laughs> Onu ben biliyorum. İşte arkama geç lan.
Kanka buna bir koyacağım <laughs> yuvarlanacak. Domino taşı gibi olacak.
At gelsin.
Sen niye tutuyorsun oğlum? Hadi yavaş yavaş.
Oğlum yıkılırsın belki, ayakların yok.
<laughs>
Tamam iyisin. Ben de vuracağım.
Reis sen geç. Bu hayvan ne yapacak ben bilmiyorum.
Yok lan, sol el zayıf zaten.
Sağ alabilirsin.
Zayıf mı?
İstiyorum, sağa istiyorum.
İçelim.
Bak hadi.
Ne yavaş vuracağım.
Solla vur. Ben de solla vurdum adamı.
Sen kalbin ne tarafta? <laughs>
Şuraya söylesene. <laughs>
Duymadı.
Bunun kalbi başka yerlerde ama attığını duyamıyorum.
Oğlum adamın acısından hiçbir şey anlamıyorum.
Tut adamı tut.
Oğlum acıyor mu da ya?
Oğlum ne diyor adam? Geç arkama. Duramıyorum ne hadi.
Duramıyor lan, ben tuttum ha, geliyordu. Tutsan mı acaba?
He ben tutayım yani. Ha sen bu tarafa geç.
Olayın şokundayım.
Ya şu tarafa dönsene sen ha.
Bu tarafa dönsen şuraya vuracağım ya.
Tamam.
Şöyle şuradan yandan ye, buradan kötü olur.
Tamam ben tutuyorum.
Oğlum sakin ol, ağzına değmesin.
Ben tutuyorum kanka.
<laughs> Belli olmaz lan bu sakatın.
Oğlum mayıt bunu bak.
Yok lan yavaş.
Bak bak.
<laughs> Of. Oğlum.
İyisin iyisin, gel buraya.
Geç kanka.
<laughs>
Tamam.
Bir şeyin yok.
Şimdi sen oradasın.
Zıpla.
Al sana.
Oğlum tamam çıkarın şundan yeter ya.
Yok yok, biter bir daha.
Oğlum ceza böyle bir şey var mı lan?
Var var, öyle bantlayarak devam et. Devam et.
Oyunu bantlayarak devam et.
Elimi kesti. Nasıl yaptın lan bunu?
<laughs> Böyle bir şey yok ya. <laughs>
Arkadaş sakat diyoruz, inanmıyorlar.
Çek çek. Çek çek. Tamam.
Oğlum sen nasıl yaptın bunu lan?
Sülülü.
Bizde cezalar böyle böyle işte belli olmaz.
Hadi. At, oğlum ay gibi atma bak.
Ne yapıyorsun lan?
6 gel be.
Of çok güzel, çok güzel.
3 geldi.
Tamam oğlum.
Kanka bura.
Tamam.
Bu ne biliyor musun?
Cezayı devlet var oğlum bende de.
Ya iç ya bir tane ya.
Çiğ yumurtayı. Bunu bir tane hakkın olduğunu söylemiştim.
İşim. Oğlum be ben kullanayım mı lan lütfen?
Kullanacaksın mı? Yoksa çiğ tavuğu verelim mi sana?
Ya. <laughs>
Bence kullanma. Zekice davran.
Çiğ tavuğu mu?
Zekice davran, bir gel.
Oğlum bir gelirse bak bunu bilmiyoruz ha kanka.
Bak gelirse başa dönse var ya hayatım sikilir, ben sana söyleyeyim.
Bir tane
Lan başladın da vardım. Yok lan.
Evet. Başa dön, iki tane var.
çekersin ha. Ne diyorsun?
Bir tanesi oradaydı.
Ne yapalım hadi.
Sen ver zarı ver bana. Kullanıyorum ben, ne yapayım yumurtayı ya, ver ya.
Bak kafanda kırdır, devam et.
Başa dönerim, gerek yok.
Hadi bir, hadi bir. Allah'ım.
Bitmesin lan oyun.
Bir.
Oyun bitmesin lan burada.
Bir. Bir. Bir geldi lan.
Oyun bitme, oyun bitmesin dedim oğlum oyun.
Bir geldi lan. Bir geldi lan. Bir.
Oğlum o kadar dua edene kadar başka bir şey dua etseydin.
Oğlum var ya çok iş. Bak kan döktüm kan.
Adam eli kesildi oğlum.
Ana yine.
<laughs> Şey.
Bu ne ya?
O kadar heveslendim.
Yeah.
Bir.
Siktir git. Böyle kendi çözülsün bunu, ellemeyin.
Hadi.
Sen kendin şey yaparsın.
Lan hadi lan.
Çözülürsün. Arkadaşlar şimdi burayı da böyle dağıttık ama şey yapacağız yani, toplayacağız.
Toplayacağız.
Sıkıntı yok. Son derece çevreye duyarlı arkadaşlarız.
Beni kim toplayacak?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız hoşnut oluruz.
Bence de.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Var mı?